Yeni biyom mu gelmiş? Abi şuna bakın. Bir şey diyeceğim, bir dakika. End köylülerim var. Hayır değil. Şurası. Oo, End köyünü buldum. End köyüne bakın. End köyü bu mu? Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Ters Maske. Bugün minecraft arkadaşlar inanılmaz enteresan bir şey deniyoruz. Minecraft'ta End güncellemesi varmış gibi oynayacağız. Çünkü biliyorsunuz End'e bir güncelleme gelecek. Ama arkadaşlar biz de önceden bir deneyelim bakalım. Bizim denediklerimizden kaç tanesi Minecraft'a eklenecek. Minecraft'ta End güncellemesi gelmiş gibi bu videoyu izleyebilirsiniz. Şimdi öncelikle görmüş olduğunuz gibi ben videoya başladığımda bana zümrüt gelmeye başladı. Burada köylülerimiz var. Birkaç tane köylümüzün parladığını görüyorum. Bunlar belki daha da değişik ve özel şeyler veriyor olabilir.
Para ver lan.
Ya yürü git. Hüsam'ın akrabaları yine gelmiş, para falan istiyor. Bakın burada saklanmış bir tane daha köylümüz var. Senin ne işin var? Topuk Faruk mu? Adam bildiğin isminin hakkını veriyor. Kaçıyor ya. Gel zümrüt vereyim ya. Bakalım arkadaşlar ne gibi şeyler veriyormuş. Bunlar ne? Oo, şunlara bak. Arkadaşlar bildiğiniz speedrun malzemeleri bunlar. He, şimdi anladım. La bütün paramı aldın.
Ah, niye olmuş?
Ya harbiden adam işi bitince topuklayıp gitti arkadaşlar. Şimdi bakın yine zümrütlerimiz gelmeye devam ediyor. Siz de videomuza like atıp kanalımıza abone değilseniz abone olup bir yorum atarsanız çok sevinirim. Like de gelmeye şöyle bir güzelce devam etsin. Unutanlar vesaire olabilir. Demir adam Yakup. Gel bakalım. Şunu alalım. Bunu alalım. Bir de kılıç alalım. Tam zırha eriştik arkadaşlar. Burada parlayan bir tane daha köylümüz var. O kafa Zeki diye birisi. Görmüş olduğunuz gibi bir tane sniper aldım. Bir dakika. Şunu da alırsam sana tek atacak herhalde ama bakalım. Sen bizi mi izliyorsun? Bana bak, oradan izlemeye çalışıyordu. Şimdi bu eşyaların güçlü olmasının sebebi End dünyası o kadar çok fazla güçlü ki bu eşyalara ihtiyacımız var. Benim almadığım şeyler var mı ya? Bir dakika, her şeyi aldım mı? Elitra lazım. Burada bir tane köylümüz daha var. Parlıyor arkadaşlar. Bu köylülerin bazıları çok değerli olabiliyor. Selamünaleyküm. Uçan adam Sabri. Abi kafandaki ne öyle ya?
Niye var lan, ne olacak?
Hı, tamam tamam, sakin ol, sakin ol. Gel abicim, seninle ticaret yapacağız. Bak zümrüt meselesi.
Gelme, yalan söylüyorsun sahte bu. Git lan.
Bak dediği laflara bak. Kardeşim git işine bak, seni var ya. Gel buraya gel.
Lan adamı öldürdün.
Yok yok öldürmedim. Gel gel. Gel, zam yapmadın değil mi? Tamam, zam yapmamış arkadaşlar. Şuradan elitramızı alalım. Hatta ben gelmişken iki üç tane firework alayım biraz daha. Bu kadar yeterli olur arkadaşlar. Şimdi bu görmüş olduğunuz gözler ile... Lan nerede bu? Aa, lan kandırıldı mı? Bak hacklemeyin beni ha. Vallahi bak sizi mahvederim. Yine hacklenmeyeyim ne olur ya. Ben her video çektiğimde hacklenme şansım daha da yüksek oluyor. Ne oluyor? Oyunuma bir şey oldu. <laughs> Ne oluyor? <laughs> Şuna baksanıza. Ulan böyle bir şey var mı? Baksanıza, bak bak. Tam düzeldi herhalde. Ya şu oyunun haline bak ya. Şu dünyanın haline bak. Şimdi bu tarafa doğru gideceğiz arkadaşlar. Ben dümdüz şekilde gideyim. Arada bir şundan bir tane atacağız. Arka tarafta. Ne tarafta ya? Bu taraftan gideceğiz. Bir yerde bulup hemen geliyorum galiba şu dağın altında. Bak arka tarafta. Ha, tamam bu dağın altında. Arkadaşlar ben de diyorum oyunda bir şeyler eksik. Görmüş olduğunuz gibi shader açmamışız. Yüksekten düşerek ölmek istemiyorum. Hala kırmaya devam ediyorum. Bakın arkadaşlar burada bir yerde olabilir gerçekten. Şu an seslerini alıyorum. Aha da bulamadım.
Bana vurma sakın, bak ölürsün, kendini öldürürsün, sakın öyle. Öyle bir şey yapma. Ben uyardım, ben uyarımı yaptım. Kendi kendine öldü arkadaşlar. Beni ilgilendirmiyor. Şimdi birazcık daha aşağıya doğru iniyorum. Aha da vardık. Görmüş olduğunuz gibi. Abi şuranın güzelliğine bakın. Lan oğlum vurmayın artık bana, bak ölüyorsunuz. Mojang'ın bayrakları var arkadaşlar burada. Bakın portal girişi eğer bir sonraki güncellemede böyle olursa ters maske abi sen gerçekten harbiden doğru söylüyormuşsun dedin çıktı diyebilirsiniz. Bak vurmayın oğlum, vurmayın. Kendiniz ölüyorsunuz. Yapacak bir şey yok. Birazcık buralarda dolaşacağım. Çünkü çok enteresan ve süper şeyler çıkabiliyor arkadaşlar. Bakın burada aşağıya doğru inmelik bir yer var. Bana yavaşlık verdiler ya. Vallahi bak beni yavaşlattılar bir de. Baksanız abi burası var ya. Eğer böyle olursa Minecraft'ta speedrun yapmak inanılmaz zorlaşır. Abi tüneller falan var. İnanılmaz güzel olmuş. Gerçekten böyle bir güncelleme olursa beni uyarın arkadaşlar. Bakın illüzyonerler falan da var. Bu arada arkadaşlar size spectator olarak göstereyim. Bakın görmüş olduğunuz gibi şu an ana base'imiz burası. Yani portalı bulacağımız yer burası. Ama ayrıyetten bakın burada çok değişik build'ler, inanılmaz mekanlar var. Yani gerçekten Minecraft'ın böyle bir güncellemeye ihtiyacı var arkadaşlar. Gizli gizli bakın. Buralarda yapılar var. Abi şuna baksanıza. Raskal değil miydi bu? Umarım Raskal'dır. Oyuna eklenmeyen şeylerin build'leri de yapılmış. Burası ne böyle? Abi inanılmaz güzel. Ya şuraya bakın. Öncelerden yapılmış köylülerin yapmış olduğu tarla sistemi var arkadaşlar. İnanılmaz iyi. Mesela diyelim ki siz burayı buldunuz. Burada yaşayabilirsiniz. Hazır build yapılmış yeraltı base'i. İnanılmaz güzel arkadaşlar. Gerçekten çok hoş ya. Ben burayı birazcık daha inceleyeceğim. Şurada gördüğüm bir şey var. Bakın. Sniffer'ın yerini bile yapmışlar. Abi böyle şeyler Minecraft'ta gelsin ne olur ya. Neyse asıl konumuza dönelim. Minecraft'ta gelmesini istedik arkadaşlar. İnşallah da Minecraft'taki yapımcılar bizi duyar. Böyle enteresan şeyler de eklenir. Lan! Oğlum bak az daha portalı yanlış yaptım zannettim, ödüm koptu ya. Bir an açılmadı arkadaşlar, fark ettiniz mi? Vallahi bak hepinizi mahvederim diyecektim. Abi şuranın güzelliğine bakın. Lan vurmayın, durun. Baksanıza gözler böyle etrafında dönüyor arkadaşlar. Ben de tam olarak bak hala bana vuruyorlar. Ben de tam olarak buradaki gözler nereye gitti diyecektim. Etrafta dönüyormuş. Abi böyle güncellemelerin gelmesi lazım. Size End'i göstereyim. Birazcık parlak gelebilir arkadaşlar. İnanılmaz parlak bir şekilde oyunu oynayabiliyorum bazen. Aha hadi bakalım hadi bakalım hadi bakalım. Uy, bir şey diyeyim mi? İnanılmaz değişik de ejderha nerede? Ejderha yok. Şurada bir şey gördüm. Bakın burada bir şey var. Buradaki görmüş olduğunuz şeyi açarsam ne olur acaba? Bir anda vardın çıkıyormuş da. Yok bir şey olmadı. Burada bir tane sandık var. Durun bakalım arkadaşlar. Burada bir tane sandığımız var. Bu sandığın içinden beş tane end kristali çıktı. Galiba ejderhayı biz spawn edeceğiz değil mi? Ya galiba öyle bir şey olabilir. Çünkü ejderha ben geldiğimde ölüydü. Bakıyorum. Doğru, tamam tamam. Şimdi arkadaşlar bakın görmüş olduğunuz gibi burada ejderhayı tekrardan spawn edeceğiz. Bakın üst taraflarda daha da değişik. Oo, Bir dakika. Ben daha demin hasar yedim. Gel bakayım bir dakika. Karanlık abi çok süper. Yani bildiğiniz Warden'ın körlük efektiyle geliyor. Endermenler bizi kör ediyor. Buradaki kuleler birazcık daha yüksek de. Şunu patlat. Şunu patlattı mı? Üh be, değmedi ya. Değdi mi? Nasıl değmedi ya? Şöyle şunları bir patlatalım arkadaşlar. Şimdi bizim burada yapmamız gereken on tane kristali patlatıp sonrasında ejderhaya hasar vurmamız. Herhalde arkadaşlar ben bunu attığımda ölecek ama deneyeceğim. Yok tamam. <laughs> Ölüyordu vallahi, az daha ölüyordu. Normalde bu görmüş olduğunuz ok inanılmaz bir şekilde güçlü. Yarı canını götürdüm. Şöyle ben şuradaki kristalleri bir patlatayım arkadaşlar. Bu kristallerin gücünü de deneyeceğiz şimdi. Hatta bunu patlatmadıysam neyse tamam. Patlattık yanlışlıkla. Şimdi şunu bir deneyelim bakalım arkadaşlar. Kaç kalbimiz gidecek? Yani bu zırha çok fazla bir şey yapamadı ama diğer kristallerden güçlü olduğuna eminim arkadaşlar. Şimdi şurada birkaç tane daha kaldı. Şuradaki kulenin olayını anlamadım arkadaşlar. Gerçekten çok değişik duruyor. Bir anlam var mı bilmiyorum ama oraya gittiğimde de bir şey olmuyor arkadaşlar. Tekrardan bir gidelim. Bakalım, yani normal bildiğiniz bloklardan oluşuyor. Çok fazla bir özelliği yok. Bunun altında belki hediye falan vardır diyeceğim de yok ya, bunu kırsam bu kırılmaz ki. Ama burada hiçbir şey yok arkadaşlar. Bir şey diyeceğim, ben niye o kadar hızlı kırdım bunu? Ama şunun güzelliğine bak, bak kazmaya bak ya. Vallahi var ya, inanılmaz güçlü bir kazmamız var. Ben bunu öldürüyorum. Öldüremiyorum. Ya gel bakayım buraya. Ben bunu öldüremiyorum. Aha değdi. Öyle bakalım. Ölüşünde belki bir değişiklik vesaire olabilir arkadaşlar. Normal ejderha ölüşü. Ben ekstradan bir tane daha daha güçlü ejderhanın çıkmasını isterdim aslında, biliyor musunuz? Bir güncellemede ejderhayı öldürdükten sonra bir tane daha ejderhayı öldürdüğümüzü düşünsenize. Ha böyle patlıyor muydu bu? Galiba burada bir patlama efekti falan. O ne öyle? Kılıç çıktı. Tamaris diye bir şey çıktı. Bir tane de arkadaşlar Ender Insignia diye bir şey çıktı. Bunu aldığınızda Sneaking the Bonus the Start the Week'ti. Baktığım, baktığım şeyler abi çok enteresan, güzel bir şey. Bakın bakın. Lan vurma diyecektim ya. Bunlar böyle bir şey yapıyor ama ne yapıyor bilmiyorum. Bir özellik veriyor arkadaşlar. Ben bunu balon kafada denerim. Gerçekten çok enteresan. Gel hadi. Bu elimdeyken şöyle yapsak. Bu elimdeki kılıçla görmüş olduğunuz kristali balon kafanın üzerinde deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Ama öncelikle şöyle bir şurada adalar vesaire var. Bunlara gitmek istiyorum arkadaşlar. Baksanıza burada daha da değişikleri var. Yeni biyom mu gelmiş? Abi şuna bakın. Buraya ekstradan biyomlar gelmiş. Bakın yukarı doğru çıkacağım birazcık. Tatlı bir biyom olmamış mı burası? Slime'ların olduğu bir yer arkadaşlar galiba. Çünkü slime gördüm daha demin. Ekstradan daha da aşağılarda da enteresan yerler var. Baksanıza. Endermenlerin olduğu yerler var. Bu ne? Şalkırların olduğu bir yer mi? Bir dakika, burada bir yer var. Kırıl bakalım. Aa, lootlanabileceğim mi? Sandıklarda varmış. Ama burada çöl zombisinin ne işi var ya? Çöl zombisinin burada ne işi var harbiden? Bir şey diyeceğim, ben burada niye uçamıyorum? Uçmama izin vermiyor. Aa, uçmama izin vermiyor. Abi çok güzel bir şey. Şuna bakın. Uçmama izin vermiyor. Biyoma bak. Zor uçtum be. Yemin ederim zor uçtum. Tabii ki bu datapack'li olan bir şey. Siz de kendi Minecraft'ınızda bunları tecrübe edinebilirsiniz. Evet, arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Buzlu yer mi? Abi buzlu yer bile var. Baksanıza şurada buzlu bir yerimiz var. Sonrasında burada minik bir tane kulemiz var. Burada ejderhalar falan mı var? Bak minik minik ejderhalar mı yetiştiriyorsunuz siz? Magma bloklarının olduğu yere benziyor ama burada görmüş olduğunuz gibi ametist taşları var. Abi bildiğiniz sanki biyomlar birbirine karışmış. Bakın burada farklı bir tane ağacımız var. Abi bir şey değil mi? Gezdikçe daha da fazla enteresan şeyler görüyorum. Burası neresi?
Vallahi burada bir piramit gibi bir şey mi var? Yo, piramit değil, burası şey. Abi konaklama yeri gibi bir şey yapmışlar, baksanıza. Tuzak falan yok değil mi? Çok güzel, buna sağ tıklamayayım şimdilik. Zaten elimde ışık taşımız yok. Bir şey diyeceğim, bir dakika. End köylülerim var. End köylülerim var, ciddi misin? Ha ciddi olamazsın, ben bilmiyordum. Gerçekten arkadaşlar sizlerle beraber inceliyorum da. Bir dakika, gideceğiz buraya. Şunu alalım. Bak yine uçurmuyor, görüyor musunuz? Bak abi Elitra'yı aldığımız yer değişmiş. Baksanıza Elitra nerede? Aşağı tarafta falan fantomların ne işi var burada? Bana bakın, bırakın beni. Tamam bir dakika, aşağı tarafta daha da değişik enteresan şeyler var. Öyle bakalım sen. Burada olabilir mi? Elitramız var. Elitra'yı buraya koymuşlar. Burası normal bildiğiniz kule. Her zaman çıktığımız kulelerden bir tanesi ama Elitra'yı aldığımız geminin değişmesi gerçekten güzel olurdu. Buralarda yine görmüş olduğunuz gibi şalkırlar var, zümrütler var. Enteresan enteresan. Beni yukarı götürmeyin. Bak la, bırakın beni, bırakın. Siz de ölüyorsunuz. <laughs> Lan burada kaldım. La öldürecekler beni. Abi bırakır mısınız beni lütfen ya, siz de ölüyorsunuz. Bak öldünüz işte. Akıllı durmuyorlar ya. Bakalım şimdi. Bizim en önceki amacımız köyü bulmak arkadaşlar. Köylülerle acaba değişik enteresan şeyler yapabilir miyiz? Yani End'de bir tane köy olduğunu düşünün. Şimdi orayı bulmaya gidiyoruz. İnşallah doğru gidiyoruzdur. Bakalım. Köyün konumu tam karşımızda olabilir arkadaşlar. Yine burada kulemiz var. İleride mi? Hayır değil. Şurası. Oo, End köyünü buldum. End köyüne bakın. End köyü bu mu? End köyü bu mu? Bizim aradığımız yer değil ama farklı bir yer arkadaşlar. Baksanıza. Hadi bakalım köylüler nasıl gözükecek? Merhaba. Golem var, tamam. Golem var. Normal köylüler bunlar. Ekstradan bir görüntüleri yok da. Buradaki lootlara bakın arkadaşlar. Burada bir bolluk bereketlik var. Vallahi baksanıza, şuradaki kitapları alabiliyor muyum? Alınıyormuş. Bunlar ne? Bunlar değişik bitkiler falan. Abi şu köyün güzelliğine bakın. Gerçekten bir dakika. Boş harita açtım. Neyse, enteresan bir şeymiş. Minecraft'ta End'de de köy görmedik demeyiz arkadaşlar. Bakın burada bizim balıkçımız var. Oo, bir şey değil mi? Hepsi bir dakika. Bütün köylülerin hepsi master mı? Gerçekten öyle bir şey var mı ya? Dur bakalım. Yok mu? Başka köylü yok mu? Sadece o köylüye mi özel? Köyün muhtarı falan yok mu muhtar? Neredesin? La köyü başıboş bırakmayın bak. Şimdi şuradaki köylülerden bir tanesini de deneyeceğim bakalım. Gel bakalım, sen görev al. Abi direkt master geliyor. Bu ne? Gel buraya gel, buraya gel, buraya gel, buraya gel. Gel bakalım. Şunu alabiliyor muyum? Bunu koydum. Bunu koydum. Vallahi bir şey aldım, bir dakika. Hayır. Ciddi olamaz. Dur bakalım. Abi bir şey yaptım. Ne yaptım bilmiyorum gerçekten. Enteresan bir özelliği var. Işınlanabiliyorum. Enderman'in ışınlanma taktiğini mi verdi acaba? Olabilir mi bilmiyorum. on altı saniyede bir ışınlanıyorum. Bütün köylülerin hepsi master olarak geliyor. Yani mesela diyelim ki istediğiniz bir şey var. Buraya getiriyorsunuz köylünüzü veyahut da bu köyü buluyorsunuz. Herhangi bir köylüye iş verdiğinizde bir anda arkadaşlar master olarak çıkıyor. Bayağı güzelmiş. Bak bu özellik gerçekten inanılmaz. Yine burada bir tane kale buldum arkadaşlar. İçine girmeyeceğim. Yine aynı şeyler vardır. Bir bakalım yine de. Çok detaylı bir şekilde bakmayacağım. Az daha ölüyordum be.
Vallahi az daha ölüyordum. Bakın burada yine sandıklarımız var. Bu sandıkların içinde yine eşyalarımız var. Shulker spawner kutusu var ya. Arkadaşlar olabildiğince her tarafa baktım. Her şeyi göstermeye çalıştım. Siz de bunu kendi Minecraft'ınıza ekleyip arkadaşlarınızla beraber benim keşfedemediğim şeyleri keşfedebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Buraya kadar izleyip like atmadıysanız lütfen like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Burada da yeni bir tane orman bulduk arkadaşlar. Ben de ilk defa böyle koskocaman bir ormana rastladım. Sabahtır dolaşıyorum. Bayağı fazla görmüş olduğunuz gibi orman orman var. Harbiden orman var. İnanılmaz ya. Sabahtan akşama kadar böyle boş boş dolaşırım burada. Eyvah, <laughs> hava şey bitti. Vay, gerçekten bitti. Geri nasıl döneceğiz biz? Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Ekrana iki tane video geldi. O iki videodan istediğinizde tıklayabilirsiniz. Ben kaçtım. Bay bay.